Merhaba, bugün 20. yüzyılın en provokatif düşünürlerinden birini, Ali Şeriati'yi ve onun sarsıcı eseri Dine Karşı Din'i masaya yatırıyoruz. Hazır olun çünkü Şeriati'nin ortaya attığı iddia, tarihe ve topluma dair bildiğimiz her şeyi temelden sarsacak güçte.
Ve söze yazarın kendi meydan okumasıyla başlayalım. Sizi rahatsız etmeye geldim. Evet, şeriatın niyeti tam olarak bu. Bizi o rahat koltuklarımızdan kaldırmak, ezberlerimizi bozmak ve alışkanlıklarımızın ötesine bakmaya zorlamak.
Şimdi size bir soru. Bize okullarda, kitaplarda hep ne anlatıldı? Tarihin en büyük kavgası inananlarla inanmayanlar arasında yaşandı, değil mi? Yani dinle dinsizlik hep karşı karşıyaydı. Peki ya bu kocaman bir yanılgıysa? Ya asıl savaş hiç bakmadığımız bambaşka bir cephede sürüyorsa?
İşte Ali Şeriati tam da bu noktada devreye giriyor ve diyor ki, yanlış yere bakıyorsunuz. Asıl savaş alanı sandığınız yer değil. Gelin şimdi tarihin bu radikal okumasıyla tüm ezberleri bozalım.
Şeriati'nin temel tezi hem çok basit hem de inanılmaz sarsıcı. Diyor ki, tarihteki asıl kavga inançlılarla inançsızlar arasında değil. Asıl savaş birbirine tamamen zıt iki farklı din anlayışı arasında. Evet, yanlış duymadınız. Dine karşı din.
Şimdi Şeriati'nin bahsettiği bu iki karşıt güçten ilkini tanıyalım. Şirk dini. Ama durun, hemen aklınıza öyle basitçe çok tanrıcılık gelmesin. Hayır, Şeriati bu kavrama çok daha derin, çok daha sosyolojik bir anlam yüklüyor.
Şeriati'ye göre şirk dini ne biliyor musunuz? Egemenlerin, güçlülerin iktidarını sağlamlaştıran, adaletsizliği, sömürüyü kader ya da Tanrı'nın isteği gibi gösteren her türlü inanç sistemi. Yani kitleleri uyuşturan bir afyon, mevcut düzeni yani statükoyu koruyan çelik bir kalkan. Peki bu dinin görevi ne? Toplumda ne işe yarıyor? Birincisi egemen sınıfı, Şeriati'nin tabiriyle meleği yani kaymak tabakayı haklı çıkarıyor, onların gücünü sorgulanamaz kılıyor. İkincisi, insanları sınıflara, ırklara bölerek o meşhur böl ve yönet taktiğini uyguluyor. Üçüncüsü, kitleleri bir afyon gibi uyuşturup adaletsizliğe karşı seslerini çıkarmalarını engelliyor. Ve belki de en tehlikelisi, bütün bu sömürü çarkını kutsal, manevi bir dille süsleyip püsleyerek sanki ilahi bir emirmiş gibi sunuyor. Peki bu karanlık tablonun karşısında ne var? İşte şimdi madalyonun diğer yüzüne, Şeriati'nin kahraman olarak gördüğü o devrimci güce bakıyoruz. Tevhid dini.
Tevhid sadece Allah birdir demekten çok daha fazlası. Şeriatı için tevhid şu anlama geliyor. Eğer Tanrı bir ise o zaman insanlık da birdir. Bu kadar net. Bu fikir, insanlar arasına örülen bütün o sahte duvarları, sınıfları, sınırları yerle bir eden adalet, eşitlik ve özgürlük talep eden devrimci bir manifestonun ta kendisidir.
Tevhid dininin işlevleri ise tahmin edebileceğiniz gibi şirkin tam tersi. O, egemenlere artık yeter der. Ezilenlerin yani halkın safında durur. Bölünmüşlüğün karşısına birliği, uyuşukluğun karşısına uyanışı koyar. Adaletsizliğe karşı isyanın fitilini ateşler. Nihai hedefi ise çok açık. Sınıfsız, sömürüsüz, adil bir dünya. Yani tablo artık çok net, değil mi? Bir tarafta iktidarı meşrulaştıran, insanları bölen, kitleleri uyutan ve statükoyu savunan şirk dini, diğer taraftaysa iktidara kafa tutan, insanları birleştiren, zihinleri uyandıran ve devrimi arayan tevhid dini. İşte Şeriati diyor ki, tarihin gerçek savaşı bu iki din arasında, tam da burada yaşanıyor.
Peki, bu büyük savaşta peygamberler nerede duruyordu? İşte Şeriati'nin bu soruya verdiği cevap, alıştığımız bütün o peygamber tasvirlerini alt üst ediyor.
Şeriati'ye göre her bir peygamber aslında kendi çağının düzenine, o dönemin şirk dinine isyan eden bir devrimciydi. Evet, onlar sarayların, kralların yanında duran, kurulu düzeni onaylayan figürler değildi. Tam tersine kendi dönemlerinin egemenlerine, onların sömürü sistemine ve bu sistemi ayakta tutan resmi dinlerine başkaldıran radikallerdi. Peygamberlerin misyonunu aslında 3 adımda özetleyebiliriz. 1. Zamanın egemen seçkinlerine ve onların ideolojisine kafa tuttular. 2. Sıradan halkın, ezilenlerin davasını omuzladılar. 3. Ve son olarak tevhid ilkesi temelinde, yani adalet ve birlik üzerine yepyeni bir toplum inşa etmek için savaştılar. Güzel, buraya kadar tamam. Tarihten bahsettik. Peki, bütün bu analizi alıp günümüze getirirsek ne olur? Şeriatinin bu güçlü çerçevesi, bugün yaşadığımız dünyayı anlamak için bize nasıl bir gözlük sunuyor?
Belki de tüm bu anlattıklarımızın özü şu cümlede gizli. Tarih, aslında biri kitleleri uyuşturan, diğeri ise onları uyandıran iki dinin bitmek bilmeyen mücadelesinden ibarettir.
Ve şimdi son bir soruyla sizi düşünmeye davet ediyorum. Şeriatinin bu gözlüğüyle etrafınıza bir bakın. Bugünün dünyasında mevcut düzeni, eşitsizliği, sömürüyü normalleştiren, meşrulaştıran dinler hangileri? Bakın dinler diyorum, bunlar illaki bildiğimiz klasik dinler olmak zorunda değil. Bir ideoloji, bir ekonomik sistem, hatta bir yaşam tarzı bile olabilir. Peki ya buna karşı adalete, eşitliğe ve özgürlüğe çağıran, kitleleri uyandıran tevhid dininin temsilcileri kimler, neler? Sahi, asıl savaş bugün kimle kim arasında, nerede devam ediyor?